Yıl 2050, küresel ısınma almış başını geçiyor, gidiyor. Teknoloji durmuyor, sürekli gelişmekte. Ancak küresel ısınmanın sonucu olarak insanlar sadece 5 dakikalık, 10 dakikalık sürelerle dışarıda kalabiliyor. Uzun bir işiniz varsa yanınıza çadır veya bunun tarzında şemsiye tarzı şeyler götürmelisiniz. Ama tabii ki hiçbiri bir evin yerini tutmaz. İnsanlık oturmuş evi cebimize nasıl sığdırabiliriz, nasıl gezdirebiliriz, yanımıza nasıl taşıyabiliriz diye bunu düşünüyor. Sadece bunu düşünüyor. Başka hiçbir şeyi bırakmışlar artık. Zaten teknoloji belli bir yere gelmiş, insanlık hani küresel ısınmayı düzeltelim falan hiç uğraşmıyor. Ve çözüm 2051 yılında bir terziden gelecek. Adı Namık Yoldaş. Kendisi Yugoslav geçimli. İzmir Şemikler'de meydanın hemen sağında bir terzi dükkanı var. Kendisi 2024 çıkışlı bir gıda mühendisi aslında. Ankara Üniversitesi Gıda Mühendisliği. Hep elektrik elektronik mühendisi istemiş ancak tutturamamış. Puanı yetmemiş. Gıda mühendisliğinden 2024 yılında mezun oluyor. 2025 yılında insanlık insan bedenine kloroplast aşılamaya başlıyor ve artık besinin bir değeri kalmıyor. Tabii ki gıda mühendisleri de işsiz kalıyor. Ancak kendisi pes etmiyor. Diyor ki herkes internet sektörüne girdi. Ben de internet sektörüne gireyim. 3 yılın ardından 2027 yılında internet sektörüne giriyor. Yeni fikirleri var. Çok heyecanlı. Ancak tabii hepimizin bildiği gibi 2027 yılında Starlink uyduları oturuyor yerlerine ve internette tabii ki hiç kimseye artık ihtiyaç kalmıyor. Kendisi ne yapıyor? 3-4 yıl daha sağda solda çalışıyor. Sonra baba mesleği olan terziliğe dönüyor. İnsanlık tabii dediğim gibi hala bu çözümünü arıyor. Yani diyorlar ki ulan hani işte küresel ısınma var, 5 dakika 10 dakika dışarıda kalmak zorundayız. Evimizi nasıl cebimize sığdırabiliriz? Namık Yoldaş kendisi bir terzi olarak bunun çözümü çok basit diyor. Evleri küçültemiyorsak ceplerimizi büyütürüz. Ve kocaman cepler üretmeye başlıyor. Durmadan büyük cepler. Bu kadar basit olacağını kimse bilemez. Kendisi paraya para demiyor. Herkesi geçiyor. Sadece terzilik yaparak. Tabii ki içindeki mühendis duygusunu hiçbir zaman kaybetmemiş. Her zaman yeni şeyler üretmeye çalışıyor ama insanlık artık ondan hiçbir şey beklemiyor zaten. O dünyayı kurtardı, insanları kurtardı. Bu kadardı. Zamanın geri kalanını kullanmasam olur istersen.
Tabii ki teşekkür ederiz. Coşkun ve Begüm eklemek isterse bir şeyler ekleyebiliriz geri kalan sürede.
Aa, tabii. Artık bence üstüne bir şey eklemeye gerek yok.
Cafer bir şey eklemek istiyor musun?
Süperdi abi.
Tamam.
Tebrik ederim.
<laughs> Evet, yorumları almadan önce hemen chatten bana puanlarınızı yazın arkadaşlar. Ben de puanımı yazıyorum.
Kendim de yazabiliyor muyum kendime de?
Ben tek bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki de. Berke puanları alalım ondan sonra.
Ha, hayır, normal genel bir şey soru soracağım.
Yok ama puanları alalım.
Kitap ne zaman çıkıyor? Ben onu merak ediyorum.
<laughs>
Hikaye bayağı hoş.
Ne zaman
Kitap.
kitap kanka yazmaya başladı ya.
Ben kendim...
<laughs>
Bu arada kendime not verebiliyor muyum?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu arada hikaye anlatımı falan yapıyor
Evet, evet Altuğ, evet.
Ha, tamam.
mu? Yani böyle mesela Storytel gibi yerlerde çok güzel hikaye anlatıcılığı yapabilirsin bence. Hani okuyup ses tonun çok uygun. Yani konuşsan bir 5-6 dakika daha konuşsan dinlenir yani.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir an inanmıştım.
Şey,
<laughs> Coşkun.
bir an böyle 3 dakika yetmeyecek. İşte korktum, öyküyü dinlemek istiyorum, tamam mı? Devamını. Diyorum ki 3 dakika inşallah yeter, inşallah yeter falan demeye başladım. İyiydi gerçekten.
Evet,
Evet.
Takım arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim.
İrem'in yorumunu aldık. Şey diyeceğim, İrem, kendi notunu yazdıysan o zaman bir yorum yapabilirsin.
Yazdım.
Az öncekilere ek bir şeyler diyeceksen.
Evet, şöyle yine şimdi bir gözüm koraydı ama gerçekten sunum çok iyiydi Altuğ.
Koray'ı sal yani.
Yani gerçekten mükemmeldi sunum ve hani gerçekten saçmalamışsınız ve şimdi şu an burada değil ama Bülent Bey var işte TÜMİAD'ın başkanı. Kendisi işte bu saçmalathonla fikriyle geldiğinde şey demişti, bunu pazartesi dedim. Hani biri çıksın sahneye, böyle bir başka insanlar onu dinlesin. O saçmalasın, büyük bir ciddiyetle saçmalasın. Ama aşağıdaki o seyircilerin hepsi kahkaha atsın, yıkılsın demişti. Esas planım bu demişti. Ve demin gerçekten onu <laughs> yaşattın yani.
Hı.
Yıkıldık.
Evet.
Gerçekten ağzına sağlık.
Daha iyisi olabilirdi ama
Güzel.
Hı hı.
ilk seferim, kusuruma bakmayın.
Evet, evet, yok yok. Çok güzel.
Evet. Bu ara
Umarım takım arkadaşlarımı da doyurabilmişimdir yani.
<laughs> takım arkadaşlarının sana çok destek çıkabilecek halleri yoktu. Coşkun ismini düzeltmeye çalışıyordu. Begüm de orada bir yeğeni muhtemelen onunla ilgileniyordu.
Çocuk başına, evet.
<laughs> Yani <laughs> sen tek başınaydın abi sunum yaparken. <laughs>
Umarım iyi temsil etmişimdir onları.
Çok çok iyiydi.
Geldi. Altuğ, ben de muhteşem buldum. Özellikle hani <laughs> çözümü bekliyordum. Çözüm nereden gelecek derken zaten orada asıl altın golü, altın vuruşu orada yaptın.
Teşekkür.
Güzel bir yorum bu oldu sana. Ve birinci de Altuğ ve ekibi oldu arkadaşlar. Tebrik ederiz. Evet. Acaba <laughs> Alperen. Evet. Altuğ, senden bir görüş alalım. İlk başta sözcü olduğun için.
Öncelikle ekibime sözcü olarak bana güvendikleri için çok teşekkür ederim onlara.
Hı hı.
Son anda Begüm'le aramızda bir anlaşmazlık oldu. Acaba kim sunsa falan diye.
<laughs>
Umarım hani doğru tercih olmuştur. Çok teşekkür ederim izin verdiğin için.
Hı hı.
Coşkun'a da çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi benim gibi Cafer'e, pardon.
Cafer.
Kusura bakmayın. Cafer'e de çok teşekkür ederim kendisi.
Coşkun, Coşkun Altuğ, Akif senin.
Yo yo biliyor, anladım anladım ben de.
Biliyor biliyor artık o.
Tamam.
<laughs>
Ama herhalde artık sonsuza kadar Cafer olarak kalacaktır benim aklımda da kendisi. Biz bunu İzmir'de çok yapıyorduk arkadaşlarla aramızda. Hani şöyle yapıyorduk aslında.
Ya.
Biz mesela yeni biriyle tanıştığımız zaman arkadaşlarımızla hani olabildiğince yalan söylüyorduk kendisine mesela yeni bir insanla tanıştığımızda. İşte bambaşka kişilikler deniyorduk. İşte tamamen farklı şeyler. Hiç hayatımızda anlatma, hani o yaşanmamış hikayeler falan yapıyorduk. O yüzden o konuda ben biraz şeydim yani tecrübeliydim. Çok insanı kandırdık hayatımızda biz. Yani zaten bir daha
Abi,
Bir şey sorabilir
görmeyeceğiz.
bir şey
miyim?
Hayatımız saçmalaton olmuş falan.
dur, ben Fatma'dan önce bir şey demek istiyorum. Fatma hemen tekrar sana söz vereceğim. Altuğ buradan <laughs> o kandırdan insanlara söylemek istediği bir şey var mı şu an? Yayındayız mı? Birçok şey <laughs> itiraf et.
Hepsine çok teşekkür ederim. Hayır, ben hiç kimseyi dolandırmadık yani öyle bir şey yapmadık. Sadece eğlencesine yani. Yani işte ne
<laughs> Yok
Ben şeyi çok
bileyim
yok öyle değil de.
ben şeyi çok merak ediyorum.
yani tıp okuyorum falan filan gibi.
O insanlar gerçeği öğrendiği zaman nasıl tepki veriyorlar?
Efendim? Onda da şöyle bir şey oldu. Şimdi biz gerçeği söylediğimizde işte yalan olduğunu söylediğimizde kendilerine bu sefer de şeye inanıyorlardı. Hani yok siz doğru söylediğiniz yalan olduğunu söylediğiniz şey yani yalan. Bu sefer aynen ya biz arkadaş grubumuzla ilkokuldan beri hep birbirimizi tanıyoruz ve hani artık birimiz bir şeye başladığı zaman diğeri devam ettirebiliyor.
<laughs> Paradoksa giriyorlar.
Hani böyle bir ortam olunca bir yerden sonra biz yaşadığımız çevrede artık hani kimse bize inanmamaya başladı artık. Ne desek yalan, ne desek doğru. Hani o yüzden ben çok teşekkür ederim bana güvendikleri için. Sunumunda da umarım bu yeteneğimi kullanabilmişimdir. Çok sağ olun birincisi.
Altuğ hocam zamanda söylediği yalanları şu an faydasını gördü.
Aynen aynen. Hayatımda
Ya ben böyle bir kazanç görmedim.
ilk defa işime yaramış olabilir yani. Çok sağ olun.
Evet.
Bu arada çok küçük bir ekleme yapacağım. Alperen falan şey demiş işte sadece anlatımdan hani falan ama gerçekten bence fikri çok saçmaydı yani.
Kesinlikle.
Hani gerçekten o kadar saçma bir fikirdi ki buldukları hani cepleri büyütelim.
Aynen.
Cepleri büyüttün evler ne olacak? Hani böyle güzel bir fikirdi yani.
Aynen.
O yüzden sadece anlatımdan değil, tabii ki anlatımın etkisi büyük.
Sağ olun.
Hani hepimiz çözümü bekledik ve çözüm de gerçekten altın vuruşu yaptı.
Hı hı.
Güzeldi.
Yani siz
Bu arada ben yalancı olarak burada gözükmüyorum.
<laughs>
Yalancı bir insan değilim.
<laughs>
Sadece eğlence için yapıyorduk. O insanlara da hep şey yaptık yani sonrasında abi işte bu yalan.
Sonrasında söyledik.
Aynen bu hikaye tamamen yalandı falan diye bitirirdik her zaman. Yani şey olmasın.
Coşkun ve Begüm şu an düşünüyor. Acaba içeride bize neler söylüyor? Şu an bir sorguluyorlar. Hangisi doğru, hangisi yanlış?
Evet, yani çok çok insanı kandırdık ama çok teşekkür ederim onlara tekrar burada. Çok
<laughs> Ya <laughs> evet. Abi sizinkinin yan sanayisi şey olabilir. Yani biz cep dedik ama hani genel olarak pantolon cebi düşünüldü. Hani gömlek cebi falan düşünülüyor. Yani gömleği büyüttüler falan. Böyle bir şey dese terzi için. Anca bu yan sanayisi ve rakip çıkabilirdi. Bence gayet orijinal bir fikir geldi.
doğru.
Evet, çok orijinaldi.
Evet, sizin o hani evleri küçültme değil de sadece evleri cebe sığdırma cümleniz çok önemliydi bizim için zaten.
Aynen.
Hani eğer küçültmemiz gerekiyor olsaydı bu hikaye tamamen batardı.
Hı.
Hani size de teşekkürler yani.
Ay. Biz de onun farkında olmadan yazdık muhtemelen ama <laughs> siz orayı güzel yakalamışsınız.
Küçük bir açıktı o.
Teşekkürler Altuğ Hocam yorumların için. Cafer, pardon Coşkun, senden de bir yorum alabiliriz. İstersen, konuşmak istersen. Arkada matematik sorusu falan çözüyor şu an.
Yok yok abi ben şey yapıyorum ya. SS falan aldım.
Ha ha tamam. Evet Coşkun.
Güzeldi. Altuğ abim bilmiyorum artık.
Abindir büyük ihtimal.
Abimiz.
Abi 2000 doğumluyum.
<laughs> Abimiz Altuğ.
2000. Yani hesabım.
Ama bayağı güzeldi ya. Ses tonu cidden çok iyi. Yani tam uyuyor. Nitelikli bir dolandırıcı yani aslında. Güzel.
<laughs> Abi adam öyle kaldı şu an, yapmayın.
<laughs>
Benim Cafer kalmam gibi.
Yani. <laughs>
Ama güzeldi ya.
Evet Coşkun.
İnsanlar inanmayacak bu lafta.
Kesinlikle. Altuğ şu an yani bitti. Hani arkadaş çevresi onu öğrendi şu an.
Yani
Bu yayını izleyenler Altuğ'la tanıştığı zaman adını bile sorgulayacaktır. Evet, Begüm'e de söz verelim. Begüm, sendeyiz.
Ben ekip arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Bana güvenip beni sözcü yapmadıkları için. <chuckles> Onun dışında harikaydı.
<laughs> Altuğ.
Ben bile şaşırdım o kadar.
onu da kandırdım abi. Onu da kandırdım. Herkes şimdi.
İçeride onu da mı kandırdın?
Evet, ya bir de Ankara Üniversitesi'nden de insanlar var.
Hayır.
Üniversitede de adım çıkacak yani. Kimse güvenmiyor. Sonra keşke söylemeseydim yani.
<laughs> Begüm şey diyormuş işte, biz içeride böyle konuşmamıştık Altuğ falan demiş.
Umarım bir başıma bela gelmez yani.
Altuğ burada tamam başka bir şey atmış.
<laughs>
Aynen aynen. Hayır şey hani anlatış, ses tonu falan içeride de illaki konuşmuşsunuzdur.
<laughs> Çok güzel, tebrikler.
Yani nasıl anlaştınız bilmiyorum. İçeride net bir şekilde belli olmuştur diye düşündüm ama siz bir şeye girdiniz. İşte Begüm ben anlatayım falan demiş. O kısmı neden yaşandı bilmiyorum.
Hayır, ben sandım ki.
Heh.
Yok, kendine güveniyor musun diye sordu da ben de
Hayır, lütfen bak çarpıtma.
<laughs>
Zaten şüpheciyim sana karşı.
Ama aynen.
Ya, Coşkun anlatacak sandım başta. Coşkun sonra Altuğ anlatsın dedi. Altuğ da istekli olarak mı çıkacaktı yoksa şey olduğu için hani söylendiği için mi çıkacaktı emin olamadım. Eğer isteksiz olarak çıkacaksa senin yerine ben çıkayım dedim. Falan pişman. Gene bana kaldı ihale, görüyorsunuz Altuğ.
Aynen.
Ben abimi asıl olayı.
<laughs> Aldı. Anlat Coşkun. <laughs> Bir dakika, bu niye böyle bu şeye döndü, bu böyle kriz yönetiyorsun sen. Evet Coşkun.
Bu arada şey hani kötü demek için söylemiyorum. Hani biz olduğumuz için söylüyorum. Şey hani şey olur ya böyle ya şöyle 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 ama yine sen bilirsin.
Hı hı. <laughs> İrem çok tanıdık geldi bu.
<chuckles> İrem şeyi yaptığı gibi neydi?
Ya tamam tamam.
Tamam, evet.
Aynen. Ya şey diyeceğim. Coşkun zaten 3 kişisiniz. Hani iki arkadaş da aday olmuş sözcülüğe. Sen neden aday olmadın? Hani <laughs> kazanamam diye mi düşün yani?
Ben abi
Zaten 3 kişisiniz hani.
şimdi şöyle kendimi şey yapmak hani şimdi Altuğ yeni gelmiş biri. Hani yapmadı daha önce. O yüzden hani o yapsın. Onu teşvik etmek amaçlı. Hani insanlar beni çok dinledi. Bana çok beş verdiler. Birazcık da Altuğ bundan
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Altuğ'a yalancı diyoruz ama. <laughs>
övüyoruz aslında.
Yok yok.
Anladım abi, girme.
<laughs> Tamam Coşkun. Evet arkadaşlar tebrik ederiz tekrardan kazanan ekip olarak. Gerçekten güzel bir fikriniz vardı.